Büyük Taarruz, Türk milletinin en büyük zaferi. Peki ne olmuş burada? Bütün bunlar Anadolu'nun temizlenmesi, Anadolu'nun Türk yurdu haline gelmesi demektir. Bu savaştan sonra Anadolu Türkleşmiştir.
Tarihimizde 30 Ağustos zaferi olmasaydı siz zafer falan kutlayamazdınız. Sen İstanbul'un fethini kutlayabiliyorsan, sen aklına gelen neyi kutlayabiliyorsan, onu geçtim. Senin adın bugün Ahmet Mehmet'se, Ayşe Fatma'ysa, sen bugün o ezan sesleri altında ibadet edebiliyorsan, bunların hepsini Atatürk'ün kazandığı son zafere borçlusun. O zafer olmasa hiçbiri olmayacak.
Geçmişimizi zanlarla, suizanlarla karalamak bize hayır getirmez. Onun için yapılması gereken bir ve beraber olup milli ve manevi değerlerimize sahip çıkmak. Siz şu anda Yunan'ı denize döken, ilk hedefiniz Akdeniz'dir diyen Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün Yunan'a karşı yürüttüğü harekatın bugünkü temsilcilerisiniz. Tebrik ediyorum. Zafer bayramınız kutlu olsun.